Bugün fırında mantarlı dana kaburga yapacağız arkadaşlar. Malzemeleri söylüyorum. 400 gram kültür mantarımız var. 1 kilo dana kaburgamız var. Hardalımız var. Yaptığımız sriracha sos var. Kekik var, tuz var. Önce bolca tuzluyoruz dostlar. Ardından kekiğimizi atıyoruz. Bolca hardal atıyoruz. Yaptığımız sriracha sostan da güzelce kaburgalarımız üzerinden gezdiriyoruz dostlar. Şöyle arkasını soslamadık. Şu şekilde bir sosluyoruz dostlar. Güzelce karıştırıyoruz. Şu şekilde 10 dakika boyunca kaburgalarımızı iyice masaj yaparak soslarımızı yediriyoruz dostlar. Kaburgalarımızı 10 dakika boyunca masaj yaptık. Şimdi bir buzdolabı poşetine bunları yerleştirip 12 saat dinlendiriyoruz dostlar. Burası önemli. 12 saat marinasyonda kalacak. Buzdolabının alt kısmında. Ürünümüzü bu şekilde iki poşet yaptık. Buzdolabının alt kısmında dinlendiriyoruz. Şöyle 400 gram mantarımızı önce tuzluyoruz. Hepsinden yarım çay kaşığı olmak üzere kekik, pul biber, köri, kimyon, tuz, iki diş sarımsağı dövdüm. Biraz da sıvı yağ ekledim. Şu şekilde sosumuzu mantarların üzerine dökmeden karıştırıyoruz. Sosumuzu mantarların üzerine döküp güzelce karıştırıyoruz. Mantarlarımızı bütün bütün atıyoruz. Fırında 2-2,5 saat kalacağı için. Alüminyum folyonun üzerine bir yağlı kağıt serdim. Direkt mantarlarımızı Ardından kaburgalarımızı etlerimizi de mantarların üzerine dizdik. Şimdi şu şekilde bir yağlı kağıt daha örtüyoruz. Şöyle bir borcamımız var. Ürünlerimizi direkt bu şekilde oturtuyoruz. Son olarak da bir alüminyum folyoyla bunun üzerine kapatıp fırına vereceğiz dostlar. 4 tane büyük çatalımız var. Bunlar da kenarları açılmasın, hava almasın diye ağırlık amaçlı bunları da böyle yerleştiriyoruz. Etimizi 200 derecede 2,5 saat soluksuz kapağını açmadan pişiriyoruz dostlar. 2,5 saatin sonunda fırından çıkarttık. Elimizi yakmadan şunları da maşayla alalım. Gayet sulu pişmiş. Şimdi fırınımızın altını kapatmadık. Bunu bir yarım saat daha kızartmak istiyorum dostlar. Şu şekilde lokum olmuş zaten. Bir yarım saat daha kızarmasını istiyorum. Evet, lezzet şu an geldi. Bir yarım saat daha pişirdik etimizi, mantarlarımızı şu şekilde. Harika gözüküyorlar. Güzel kokular geliyor burnuma.